Açı TV'den hepinize merhaba. Ana sınıf öğrencileriyle röportaj yapacağız. Yeni yılla ilgili sohbet edeceğiz. Hemen birine sormak istiyorum. Yeni yıl için nasıl etkinlikler yaptınız? Yeni yıl için kart yaptık. İçin neler yaptınız? Kapı süsü hazırladık. Yeni yılda nasıl bir oyuncak istiyorsunuz?
Hafiz oyuncağı.
Yaptığınız etkinliklerin hangisi daha eğlenceliydi? Kar küreşi yapmak. Kısaca yeni yıl temellerini alalım. Huzur istiyorum. Sağlık istiyorum.
Renkli toplarım olsun. Çok para istiyorum.
Maskelerden kurtulmak istiyorum. Sevdiklerimize özgürce sarılmak istiyorum. Yakalayabildiğimiz öğrencileri yakalayıp soru sorduk. Röportajımız burada sona erdi. Açı TV izlemeye devam edin.